Bugün zeytin kıracağız. Hatay'ın bu aylarda yapılan tek şey zeytin. Turşu ayları, domates. Bugün zeytin kıracağız. Hatay, Hatay'da yaşıyorsanız ben getirdim. Ee, zeytin çok mı? Turşu, domates ayları bu aylar. Kışa hazırlık yap- yapmakla geçiyor günleriniz. Arkadaşlar, eğer ki bu, buraya kadar gelmişseniz lütfen abone olur musunuz sayfama? Bana destek olur musunuz? Zeytin kırarken komşu, eee, bir komşum bana yardım etti. Ben de onu onu ona kahve yaptım. Böyle oturup sohbet ettik. Zeytin dolduruyorum burada. Şişelere doldurduk. Biz bidonlara da doldurabiliriz. Evet arkadaşlar, sizler neler yaptınız bu aylarda? Zeytininiz hazır mı? Zeytinin yapımını da size sonraki aşamada size göstereceğim. Biz su koyuyoruz. Birkaç bir suyunu değiştiriyoruz. Ondan sonra e, tuzlu su yumurta ayarıyla e, tuzlu su yapıyoruz. İlk önce yumurta koyuyoruz suyun içine. Tuzu koyuyoruz. Yumurta yukarı çıkınca tuz tamam demektir. Ondan sonra tuzu döküyoruz. Ertesi günü yiyoruz afiyetle.